Selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Faghfir lena zunubena bifazlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bizinetil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hıl'atil Kur'an ve afina min kulli belâid dünya ve azabil ahireti bi hurmetil Kur'an. Verham cemi'a ümmeti Muhammedin ya Rahim ya Rahman. O settar uyub ve gaffarı zünub olan Cenab-ı Zülcelal Hazretleri cümlemize meded-ü inayet eyleye. Hak Sübhanehu Hazretleri Kur'an-ı Azimüşşan'ı, din-i mübin İslam'ı cümlemiz hakkında bais rahmet, sebebi mağfiret ve vesile-i duhur cennet eyleye. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden, istediğini istediğine veren, istediği zaman yegane almak, öldürmek gücüne sahip olan, günahının çokluğundan dolayı kalbi buruk, benzi soluk, boynu bükük, eli sana açık olanların suçunu, günahını bağışlayan Ulu Allah'ım, bizler de el an şu mübarek kandil gecesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin muazzez ruhu bizlerle beraberken el açtık, boyun büktük, günahlarımızı affı mağfiret buyur ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, bizleri huzurundan boş döndürme. Resulullah Efendimizin şefaati uzmasına nail eyle. Geçmişlerimizin ruhunu şad eyle. Kalanlarımızı sırat-ı müstakimden ayırma. Ayaklarımızı kötülüğe kaydırma. Şeririn şerrinden, zalimin zulmünden, semavi, arazi, her türlü felaket ve musibetlerden emin eyle. Güç ve takat yetişmeyen bela ve musibetlerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ey Ad kavmini rüzgar, Semud kavmini deprem, Nuh kavmini tufan ile helak eden, Lut kavmini ülkesini kasırgalarla altının üstüne getiren Ulu Allah'ım, şaşırtma bizi, doğruya ilet, doğruyu söyle. Bilmeyerek işlemiş olduğumuz günahlar yüzünden bizi helak etme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Ölürken buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapayıp göz yummayı, kamil iman ve güzel amellerle yoldaş olmayı hepimize nasip eyle ya Rabbi. Cümlemizin geçmişlerinin ruhunu şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, din için, vatan için, millet ve namus